Arkadaşlar selamlar, yeni video sizlerin karşısındayım. Bu videoda sizlerle birlikte server birleşimi ile alakalı birazcık daha detayları konuşacağız. Çünkü server birleşimi beta'dan çıktı. Artık ilk birleşimli sunucumuz tamamıyla hatasız, belasız bir şekilde faaliyetlerine başladı. Herhangi bir sıkıntı da yok benim bildiğim kadarıyla. Beta'dayken ufak tefek sıkıntılar oldu ama çok çabuk bir şekilde bunları çözdüler. Peki şimdi bizleri neler bekliyor ve Exodia klanları ne olacak? Onları sizlerle birlikte tartışacağız. İlk başta şunu söyleyeyim. Dikkatinizi çektim bilmiyorum ama bir ülkeyi başladıkları zaman o ülkenin bütün sunucularını alıyorlar. İlk başta Amerika 1'den 10'a kadar bütün sunucuları aldılar. Mesela şöyle bir düşünce vardı. TR1'den TR6'ya kadar hepsini almazlar. Çünkü insanların bir sürü hesabı var ve multiye bu teşvik eder gibisinden. Ama SF'yi bu ilgilendirmiyor. SF'nin dediği şu. Birleşmiş sunucularda tek bir tane hesabınız olacak diyor. İsterseniz TR1'den TR6'ya kadar her sunucuda birer tane hesabınız olsun ama birleştikten sonra tek bir hesap üzerinden devam edebilirsiniz diyor. Yani bu SF tarafını fazla ilgilendirmiyor. O yüzden Amerika 1 ile 10 arasındaki hesapları çok fazla umursamadılar. Dediler ki tek bir hesap üstünden devam edeceksiniz. Aslında böyle olması çok daha iyi oldu. Yani 2-3 tane sunucu birleştireceklerine 10 tane sunucu alıp da tek hesaptan devam edin demek bence o insanların hayrına diye düşünüyorum. Ne kadar çok oyuncu olursa o kadar iyi. Zaten şu anda server'ın durumundan göreceksiniz bunu. Normalde ben bu sunucunun eskisini de bilen bir insan olarak gerçekten burası bir ölü çöplüğüydü. Hiçbir hesap yoktu buralarda. Türkiye'nin kat kat daha kötü halini düşünün. Bu videoyu bu arada hızlı bir şekilde kesip biçmeden atacağım. Çünkü biliyorsunuz havalar çok sıcak ve dediğim gibi taşınma sürecindeyim. Buna rağmen bir şekilde video çıkarmaya çalışıyorum. Aslında izlenmeler düşük. Bazıları diyebilir niye bu kadar izlenmeye hala bu kadar emek veriyor. Olay şu arkadaşlar, buradan gelecek oyuncu akışı sizlerin beğenmesiyle birlikte belki daha fazla komünitemiz fazlalaşabilir. Bu da ileride bir gün belki TR sunucularını bekleyen bir tehlikeyi önleyebilir. Belki birazcık daha güçlü olursak. İkinci tarafı Exodia klanları kapatılacak mı? Bu tarafı gerçekten insanların bana defalarca sorduğu bir konu. Aslında mantıken de Exodia klanlarının kapatılma ihtimalinin olmadığı çok açık. Hatta daha da fazla açılacak. Çünkü biz normalde 4 klanlık 3'e düştük. Şimdi 3 klanla girdiğimiz zaman zaten biz kendimiz 3 klan anca yetiyoruz birbirimize. 4'ü 5'i açmazsak sizleri alamayız diğer sunucudaki insanları. Çok fazla da bir talep var bildiğiniz gibi. O yüzden de kesinlikle ve kesinlikle Exodia klanları artacak, azalmayacak.
Talep olduğu sürece. Biliyorsunuz ki zaten bunların klan bonusları önceden ayarlanmıştı. Fulldü. Hatta kapılarına kadar ben kendim gidip yaptım. Yani %50 portal kapısına kadar bitirdim. O yüzden klanın herhangi bir eksiği yok. Klanlar full artı full. Sadece server birleşiminde klanlara oyuncu almaya başlayacak. Tek eksiğimiz bu. Onun haricinde arkadaşlar bazı dedikodular vardı. İşte Exodia klanı server birleşiminde sunucuyu bitiriyor. Çünkü işte 3-4 tane birinci klanla birleşecek. Kendi sunucularının birinci, ikinci klanlarıyla birleşecek. Bu da rekabeti öldürecekti. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artık ülke serverları diye bir seçeneğimiz kalmadı. Yani gönül isterdi ki o kadar fazla ulusal server yapmışlarken, Avrupa sunucusu yapmışlarken bir de ülke sunucusu yapmaları, devam etmeleri bu yolda. Fakat bunları da görmüş olduğunuz gibi yanına yöresine farklı ülkeler koyarak ulusal bir sunucuya döndürdüler. Bu bakımdan baktığımız zaman da bizim birleşmemiz artık Türk sunucuları için bir sıkıntı teşkil etmiyor. Şöyle klanlar sekmesine bastığımızda bakın 40'tan düşük bir sürü klan var. Bunlar nasıl 40'tan düşük oldu? Yani o kadar sunucu birleşti. Bu adamlar nasıl böyle? Çünkü şu anda bile yapılanma sürecindeler. Yani oradan oraya oyuncu akıyor, klanlar birleşiyor, klanlar bozuluyor. Yani bu normal olması gereken oyunlarda olan birleşimlerden sonra karşılaşabileceğimiz tablolar arkadaşlar. Ayrıca bizim birleşmemizin sebebi Türklere bela olmak değil. Bizim birleşmemizin sebebi artık yabancılara karşı en azından güçlü bir klan çıkartabilmek. Türklerden çekinmelerini sağlayabilecek. Orada en azından savaşlarda birazcık daha bizim önde olabileceğimiz bir kadro çıkartabilmek. Onları zorlayabilmek ve bunu da çok rahatlıkla başarabileceğimize inanıyorum yani. Çünkü bizde gerçekten baktığımız zaman potansiyeli 3-5 birleşecek klanlar da belli bizlerle birlikte. Veya gelmek isteyen oyuncular belli. Baktığımız zaman bunu yapabiliriz. İkinci bir durum, eğer ki Yunanistan'la birleşirsek orada çok fazla multi olma durumu. Bu gerçekten milleti korkutuyor ama şuna emin olabilirsiniz. Yaklaşık 200 kişiyiz ve hiçbirimiz multiyi savunmuyoruz ve ayrıca hepimiz birlikte multiye çok fazla karşı çıktık, çok fazla ban attırdık. Gerek kendi sunucumuzda gerek hiç bizimle alakası olmasa bile diğer TR sunucularına gidip diğer TR sunucularında da birinci klanını komple kapattırmışlığımız bile var. Yani önemli olan bizim rahat etmemiz değil, bütün herkesin rahat etmesi. O yüzden şunu söyleyebilirim. Kural kaide belli kardeşim. Birleşilen sunucularda sadece tek bir hesapla mı oynayacaksın?
Tamam, böyle bir kural koymuşlar mı? Koymuşlar. Bu dakikadan sonra bizim üstümüze düşen bütün herkesi ifşa etmek. Yani klan taramalarıyla olsun. Ya ki bu çok rahatlıkla çıkıyor arkadaşlar. Bunun 1000 tane yolu var ama önlem almasınlar diye söylemiyorum şu anda. Yani Almanları bırakın, Türklere bile gerçekten gına getirecek kadar bu işin üstüne düşeceğiz. Yani o server birleştiğinde yok efendim 5-6 tane hesapla gelirim, yok oynayan tek hesapla oynayan adama salça olurum gibi düşünenler varsa yani kesinlikle böyle bir şeye müsaade etmeyeceğimizin bilinmesini isterim. Zaten eğer ki buna müsaade etseydik S6'da müsaade ederdik ki S6'da yapmış olduğumuz temizliğin haddi hesabı yok ki ben bilmiyorum örneği var mı ama kendi klanlarına bile IP taraması yaptıran bir insanım. Yaptırmadan önce soruyorum. Diyorum ki bakın multi hesabınız varsa silin. Silmiyor musunuz? Yapıyorum. Artık varsa bütün hesapları süresiz kapatılıyor. O yüzden emeğinize yazık etmeyin. Çok güzel bir sunucuda devam edeceğiz ve orada 400-500 level hesaplarınızın olması önemli. 5-6 tane hesap kasacağım diye o bütün hesaplarınızdan da olmayın. Sıfırdan başlamaya yani gerek yok. Var olan hesaplarınıza devam edin. Multiden de korkmanıza gerek yok. Yani tek hesap oynayan arkadaşlarım için söylüyorum. Hepinizin hakkını savunacağız. Onun dışında yeni gelen sınıfı çok çok merakla bekliyorum. Bu yeni gelen sınıftan sonra belki sıfırdan başlama serisi yapılabilir talebe göre. Yorumları okuyorum. Gerçi çok fazla yorum gelmiyor ama yorumları okuyorum. Yorumlara göre bir yol çizmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz her şey külfet arkadaşlar. Şimdi başlıyorsunuz. Bir video çekiyorsunuz. Onun kesip biçmesi sonuçta hepsi bu video gibi değil yani. İlla ki belli bir yerlerde kesip biçiyorsunuz. Arkasına müzik ekliyorsunuz. Şu oluyor bu oluyor derken yani elbet bir emek vermek zorunda kalıyorsunuz. Baktığınız zaman videoyu çekmek de bir emek zaten. Herkes yapmıyor bunu. Ya yapsa zaten SF'de oyuncum yok. Niye ben tek YouTuber olayım? İlla ki birileri çıkardı. Bu taşın altına elini koymak istemiyorlar. Ben de koyuyorsam bunun karşılığını görmek isterim tabii ki. SF'den göremedim. Hani sonuç olarak bir beni teşvik edecek herhangi bir olay yok. Sonuç olarak ben burada kendime mantar da istemiyorum. Mantar kodu olabilir. Dağıtabiliriz burada. Ya da işte en basitinden ya şuraya bir karakter yapmak bile adamların zorlarına gitmiş. Yani o kadar oynuyoruz arkadaş. Şurada bir karakterimizin olması gerçekten çok hoş olurdu. Maddiyat açısından değil, sadece bir karakter bile aslında insanları video çekmeye teşvik edebilirdi. Ama tabii ki bu SF'nin birazcık da bizi görmemesinden kaynaklanıyor. Çünkü gerçekten komünite olarak çok azız arkadaşlar. Fazlalaşmamız lazım. Çünkü görenlerin hoşuna gidebilecek bir oyun olduğunu düşünüyorum. Sadece gösteremiyorlar. Reklamları yok. Gelen gitmiyor kolay kolay ama o adamı buraya getirmek önemli. O bakımından da Çok fazla emek veriyoruz ve emeğimizin karşılığını en azından onlar vermiyorsa bile siz verin arkadaşlar. Beğenin, abone olun, yorum atın ki bu videolar daha fazla kişi tarafından izlensin. Yarın bir gün server birleşiminde ya efendim 100 kişi değil de şurada bir 50 kişi 60 kişi daha fazla olsaydık çok daha farklı şeyler olurdu diye düşünmeyin. Rakip klanlar bile beğenebilir arkadaşlar. Sonuçta gelen adamın kime gideceği belli değil yani. Benim videolarımı görüp de kendi serverımda karşı klana giden yok mu yani? İlla ki vardır ya da sizin sunucularınızla birleşeceğimiz zaman gelecekler vardır. O yüzden fazla uzatmadan talebe göre yeni sınıfla alakalı video çekebilirim. Çünkü yeni sınıfta beni heyecanlandıran şey şu oldu. İlk başta bize 3 tane sınıf söylediler. Bunların hangisini getirelim diye insanlar oy kullandı. Ondan sonra şimdi özelliklerini de biz seçeceğiz. Yani o sınıfın özelliklerinin ne olması gerektiğini de biz seçeceğiz. O yüzden ilk defa tamamıyla kullanıcıların yaptığı, oyuncuların yaptığı bir karakterle karşımızdalar. Ben de bu karakteri kullanacağım. En azından erken oyunda nasıl, geç oyunda nasıl, bu karakter açılır mı, açılmaz mı? Veya farklı karaktere mi yönelmek daha mantıklı falan. Bunları sizlerle paylaşacağım ki siz de sonuçta bir emek vereceksiniz. Boşu boşuna eğer çöp bir karakterse emek vermeyin. Şu anlık böyle, bu kadar anlatacaklarım. Yeni videolarda görüşünce dek hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Videoların devamı için. Yoksa videoların süresi uzuyor gördüğünüz gibi. Bilinçli yapmıyorum ama dediğim gibi teşvik meselesi. Girdiğim zaman beğeni görürsem, yorum görürsem hoşuma gidiyor. Bir daha çekiyorum ama görmezsem ölü çöplüğü gibi ise kendi kendime konuşuyor gibi oluyorum. Çekmiyorum gibi gibi. Neyse, lafı çok uzattık. Görüşmek üzere. Herkes kendine iyi baksın. Bay bay.